Mayıs, bir Mayıs ilk dileğimiz, yaşatacak seni tunç bileğimiz. Bir Mayıs, bir Mayıs ilk dileğimiz, yaşatacak seni.
Dünya Halkları, İşçi Sınıfı, Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü bir Mayıs'ı bu yıl koronavirüs salgınına karşı hayatta kalma mücadelesiyle karşılıyor. Emperyalist kapitalist sistemin insanlığa sömürüden, yoksulluktan, savaştan, hastalıktan başka bir şey vaat etmediğini yaşayarak bir kez daha görüyoruz.
Tüm insanlığı tehdit eden Covid on dokuz salgını neoliberal çağda kapitalizmin en yıkıcı gerçeklikleri arasındadır. Suçlu kapitalizmdir.
Salgının yayılmasının ve doğrudan emekçileri, ezilen halkları vurmasının sorumluları dünyanın dört bir yanında karlarını ve iktidarlarını korumanın derdinde.
Oysa insanlığın kurtuluşu için tek yol ekolojist, feminist, toplumsal mülkiyetçi, sosyalist, yani herkesin sağlıklı ve eşit koşullarda yaşayabileceği bir dünya mücadelesidir.
iki bin yirmi bir Mayıs'ında bir avuç neşeli azınlığın karşısında milyonlarla tek yürek olacağız. Dayanışmamızı büyütecek, sözümüzle, eylemimizle, umudumuzla ve acil taleplerimizle birleşeceğiz.
Başta sağlık, barınma, beslenme olmak üzere tüm toplumsal hizmetler kamulaştırılsın, parasız hale getirilsin.
Erdoğan, Soylu, Koca, Albayrak derhal istifa etmelidir.
Zorunlu üretim ve hizmet emekçilerinin çalışma koşulları yüksek güvence altına alınsın.
Bizden çaldıklarını geri istiyoruz. Servet vergisi getirilsin. Krizin ve salgının faturasını halk değil, patronlar ödesin. Kamu kaynakları sermayeyi kurtarmaya, garantili sözleşmelerle şirketleri kurtarmaya, savaşa değil, halk sağlığına harcansın.
İşsizlik fonu sermayeyi teşvik fonu olarak değil, tüm işçilerin salgın sürecin süresince yaygın kullanımına sunulsun.
Doğalgaz, elektrik, su, iletişim hizmetleri parasız olsun. Kiracıları destekleyecek kamu fonları oluşturulsun. Bireysel kredi borçları ve kredi faizleri silinsin. Her haneye sağlıklı, yeterli gıda desteği verilsin.
Mümkün olan tüm iş birimlerindeki işçiler ücretli izne çıkarılsın.
Sağlık emekçilerine ve tüm zorunlu sektör çalışanlarına tam koruma sağlansın. Halkın tamamına geçim ücreti verilsin. Çiftçilere üretim olanakları sağlansın, borçlarının faizleri ertelensin.
Kadınlar için iş ve gelir güvencesi sağlansın. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa etkin bir biçimde uygulansın.
Salgın dönemlerinde dezavantajlı kesimler olarak kabul edilen, hiçbir geliri ve birikimi olmayan yoksullar, yaşlılar, E Y T'liler, göçmenler, Ve tutuklu hükümlüler için yaşamlarını ve sağlıklarını koruyacak fiili ve yasal düzenlemeler hayata geçirilsin.
iki bin yirmi bir Mayıs'ı ülkemizde ve tüm dünyada kapitalizme can vermeyeceğiz diyerek yeni bir dünya kurma mücadelesinin ilhamı ve başlangıcı olsun.
Bu bir Mayıs'ta büyük ve kitlesel gösterilerde buluşamayacağız. Ama bu topraklarda milyonlarca insan, dünya çapında milyonlarca emekçi kapitalist düzene, faşist iktidarlara karşı aynı şarkıyı söyleyeceğiz, aynı bayrağı kaldıracağız.
İnanıyoruz, üretenlerin yöneteceği bir dünya mümkün.
Güzel günleri mücadelemizle kazanacağız. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın devrim ve sosyalizm.
Yaşasın bir Mayıs, yaşasın devrim ve sosyalizm.